Part 1'i bitirdik. Part 2'den herkese selamlar. Şu anda hala Rotterdam merkezi gezmeye devam ediyorum. Ben bilmiyorum okunuşunu. Wilhelminaplein. Play. Wilhelminaplein. Neyse, okunuşunu bilenler lütfen okunuşuyla birlikte yazsın. Çünkü asla telaffuz edemiyorum. Orayı gezdik. Rotterdam Part 1'de ne vardı? Erasmus Köprüsü'nü gördük. Daha sonra New York Oteli gezdik derken part bitmişti. Şu anda artık ikinci parta başlıyoruz. 1.54. Evet. Birkaç durak geldim. 1.54 euro ödemiş oldum. Rotterdam Central'da bulunan metronun çıkışında hemen böyle bir ekran var. Kocaman ekran. Havaalanlarında olan gibi aynı. Sebebi şu, buradan şu tarafa ilerlediğinizde Belçika'ya falan da gidebiliyorsunuz. Yani ülke değiştirebileceğiniz trenler de mevcut. Buradan nereye gideceğinizi kontrol ediyorsunuz. İşte hangi ülkeye ya da hangi şehre gidecekseniz ve ona göre gideceğiniz yönü seçiyorsunuz. Metronun içi bana biraz şeyi anımsattı. Malezya metrosunu anımsattı. Çünkü bu noktadan, Central noktasından her yere aktarma yapabiliyorsunuz. Ve Rotterdam'daki havaya bakar mısınız? 24 derece. Şansıma geldiğimden beri hava çok sıcak. Bugün de 24 derece. Gördüğünüz gibi şu anda Central Station'ın önündeyim. Rotterdam'ın göbeğindeyim. Tramvayın geçtiği yerlerde bile çim var. Komple bu yol çimlerle kaplı. Burası tam bir bisiklet ülkesi biliyorsunuz. Hollanda deyince herkesin aklına önce bisikletler geliyor. Amsterdam'da daha fazla var tabii ama Rotterdam'da da kimse kendi aracını kolay kolay taşımıyor. Herkes bir yerden bir yere genelde bisikletlerle gidiyor ve böyle toplu park alanları oluyor. Buraya kilitliyorlar çünkü kilitlemezlerse bisiklet çalma oranı çok yüksek Hollanda'da. Rotterdam Central'da bulunan böyle İstiklal'e benzeyen bir caddedeyiz ama bizim İstiklal kadar büyük değil. Burada da böyle dükkanlar var. İşte dondurma yiyebileceğiniz, hamburger yiyebileceğiniz dükkanlar var.
Bu kısım böyle koridor koridor böyle mağazaların olduğu bir yer. Mesela burada Pull&Bear var, burada Bershka var, burada kafeler var. Buradaki ATM'ler bir tane. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bir sürü banka var. Evet ama paranızı sadece bir ATM'den çekebiliyorsunuz. Bizdeki böyle Garanti, İş Bankası, Ziraat yan yana diziliyor ya. Burada sadece bir tane oluyor ve bütün bankadaki paralarınızı buradan çekebiliyorsunuz. Bu alışveriş caddelerinin hemen sonunda da böyle bir belediye binası karşılıyor sizi. Burası inanılmaz turist çeken bir nokta. İçine girebiliyorsunuz, bahçede fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Karşıda düğün fotoğrafı çekiyorlar. Bu belediye binası halka da açık. Burada düğünler, konferanslar, seminerler, sergiler falan düzenlenebiliyor. Gördüğünüz gibi karşıda gelinle damadın fotoğraflarını çekiyorlar. Tam belediye binasının önünde. Muhtemelen burada fotoğraf çekimi yapılacak. Daha sonra içeriye girip evlenecekler. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri sağlam kalabilmiş, onarılmış yapılardan bir tanesi. Şimdi bahçesini çok merak ediyorum ve bahçesine girmek istiyorum. Şu anda belediye binasının bahçesindeyim. Burası fotoğraf çekmeniz için de açık bir alan. Ücreti yok. Herhangi bir bahçeye girebilmek için ücret ödemenize de gerek yok. Gelip burada fotoğraflarınızı çektirebilirsiniz. Burada hemen içeriye de girdim. İçeride arka tarafta resepsiyon kısmı var. Oradaki görevliler zaten size direkt şey diyorlar. Eğer fotoğraf çektirmek istiyorsanız burada çalışan insanları almadan bu katta çekebilirsiniz diyorlar. Ve siz içerideki kapalı alanda da heykellerle fotoğrafınızı çektirebiliyorsunuz. Dedikten sonra artık ben bu belediye binasından çıkıyorum. Çok alışmışlar turistlere, çok rahatlar. Bakın burada bütün araçlar neredeyse elektrikli. Çok fazla böyle benzin, işte petrol falan çok kullanmayı tercih etmiyorlar. Burada gördüğünüz aracı da şu an şarj ediyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama çan sesleri çalıyor bir yandan. Arkadan geliyor.
Bu gördüğünüz sarı merdiven bayağı popüler burada. Üstünde bulunduğum köprü yaklaşık 400 metre uzunluğunda bir köprü. Şöyle güneş daha net vursun diye ters ters yürüyeceğim biraz. Böyle sarı bir tasarıma sahip. Burada tren rayları var hemen altında. Şurada da bitki fidan dikiyorlar insanlar. Hemen altından da tren geçiyor köprünün. Sarı Köprü 3 tane mahalleyi birbirine bağlayan bir köprü ve bu mahallelerde bir dönem insanlar buralara gitmeye çekiniyorlarmış. Böyle insan trafiği azalmış falan. O insan trafiği artsın diye ve insanların o korkuları, oraya gitme çekinceleri kırılsın diye böyle bir köprü yapmayı, tasarlamayı uygun görmüşler. Büyük Rotterdam Kilisesi 2. Dünya Savaşı sonrasında ayakta kalan nadir eserlerden bir tanesi. Bu gördüğünüz Büyük Rotterdam Tarihi Kilise'nin içinde geçen yıl Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım şarkısı çalınmış ve bunun haricinde Katibim şarkısı çalınmış. Neden çalındığı hakkında bir fikrim yok. Sadece bu kadarını öğrendim. Neden çalındığını bilen varsa yorumlara yazsın, merak ettim çünkü yani. Karşıdaki binaları direkt suyun üstüne yapmışlar. Rotterdam merkezin en turistik bölgelerinden biri olabilir burası. Şimdi şu arkamda görmüş olduğunuz bina açacağı tasvir ediyor aslında. Hemen şuradaki bina ise kalemi tasvir ediyor. Mimarlar yaparken buna dikkat etmişler. Kalem tıraş şeklinde görünsün diye bu bina. Aynı zamanda bu arkamda gördüğünüz bina Hollanda'nın en büyük kapalı pazarı olarak geçiyor. İçerisinde yaşam var tabii. Yani bütün bu binanın yan taraflarında hep böyle şeyler var. Balkonlar, evler, camlar var. İnsanlar orada yaşıyorlar. Bir yaşam alanı ama aynı zamanda da kapalı bir AVM, pazar, işte insanların yemek yediği, taze kuru yemişler aldığı, meyveler, sebzeler aldığı bir pazar. Şimdi içeri doğru giriyorum. Girer girmez bir bar karşılıyor. Bu şekilde insanlar yemeklerini yiyip alkollerini tüketebiliyorlar. Girdiğiniz gibi böyle bir bar var. Her yerde böyle kafeler, restoranlar ve taze sebze satan standlar oluyor. Mesela burası bir Uzak Doğu pho çorbası gördüm. Benim en sevdiğim çorba. 12 euroya pho çorbası içebiliyorsunuz. Asya'da kaçtı? Asya'da içtiğinizde 50 liraya falan denk geliyor. Burada 12 euro. Gördünüz mü fesi? Bizim tatlılardan var. Türk lokumları.
Ve baklavalar. Tabii ki peynir standı. Hollanda'nın olmazsa olmazı peynir standları var. Bu 27.95, 22.95, 19.95 euro. Deneyeyim bir tane. Zaten çok seviyorum ben Hollanda peynirini. Burada farklı bir tanesi var. İnanılmaz güzel. Bundan denemek istiyorum. Burada deneyerek peynirleri hangisinin tadını beğendiyseniz onu satın alabiliyorsunuz. Bir de bu var. Ben çok şu ikisini seviyorum. Çünkü bu bir tık daha eski oluyor sanırım. Daha tuzlu oluyor. Bunları çok sevdim. Bir de son olarak şunu denemek istiyorum. Çok iyi. Hepsini çok sevdim. Hollanda peyniri kalp ben. Tavanda bir sürü çizim görüyorsunuz. Meyve sebze çizimleri. Bunu Rotterdam'lı sanatçılar yapmış. Öyle bir baskı değil yani. Sanatçı, bu da bir sanat eseri. Ve camları görüyorsunuz. Dışarıdan gördüğünüz insanların yaşadığı camlar bu AVM'nin iç tarafına da bakıyor. Yani buradaki camlarda insanlar yaşıyor. Böyle bir ortam var. Kat kat burası böyle. Şurada çiçekçi dükkanı var. Şurada bir market var. Ama bu kat tamamen böyle yemekçilerin olduğu kat. Pide gördüm, Türk pidesi. Fiyatlar 11.95 euro pidelerin fiyatları. Bu şekerleme standı tabii ki hemen ilgimi çekti. Burada meyan köklü bir sürü böyle jelibon var. Hollandalılar meyan kökü yemeye bayılıyorlar. Ben denedim. Tadı iğrenç bence. Hiç sevmedim. Bunu çok sevdim. Bir yerdeyken ikram etmişlerdi. Çok sevmiştim tadını. Böyle bir turşuları var. Ben bunu TikTok'ta görüyordum. İnsanlar akım yapıyor. Bunların içine acı cipsler koyarak jelibonlarla, ekşi jelibonlarla yiyorlar. Bunun tadını çok merak ediyorum ve denemek istiyorum. Gördünüz mü? Elimden daha büyük bir turşu. Böyle satıyorlar çeşit çeşit. Ağzım sulandı. Ve bunun fiyatı ne kadar bilmiyorum. Yazıyorlar mı bir yerde? Yazmıyor. 6 euroydu galiba. Bir sorayım ben bunun fiyatını. Bu Hollanda'ya özgü tarçınlı bir şeker. Böyle şey gibi, ağaç dalı gibi ve çok sert, kırmanız gerekiyor. Yediğinizde ise tarçın çubuğu yiyor musunuz gibi bir izlenim yaratıyor. Ben bunu sevdim, denemiştim. Bunu da çok sevdim. Bu turşulara 6 euro verilir mi? Sizce verilir mi ya? İnanılmaz merak ediyorum. Çok büyük. Yani eğer almamı istiyorsanız, denememi istiyorsanız yorumlara yazın. Çünkü bu TikTok'ta bayağı akımdı. TikTok izleyenler bilir. Bütün Avrupa'da insanlar bunu yiyordu bir ara.
Evet, Vietnam özlemi, Tayland özlemi, Laos özlemi şimdiden Uzak Doğu mutfaklarını görür görmez bastırmaya başladı. Aa, Thai tea. En sevdiğim çaylardan bana 6 kilo aldıran çay. <laughs> Thai tea. Sadece şeker, süt kreması ve Tayland özü baharatlarla yapılan bir çay bu. Uzak Doğu mutfağı Hollanda'da özellikle çok tüketiliyor. İnanılmaz noodle ve pirinç tüketiyorlar Hollanda'da insanlar. Zaten bence Hollandalıların çok fazla yemek kültürü yok. Böyle makarna yapıyorlar, patates püresi yapıyorlar falan. Hep onları yiyorlar. Ama Uzak Doğu mutfağını çok seviyorlar. Her yerde var. Bakın burada ne var? Türk pidesi ve simit var. Simit 1,5 euroya satılıyor. Burada börek var. Kol böreği gibi 3,5 euroya satılıyor. Baklava 3,5 euro. 4 tanesi 3,5 euro. 4 tane baklava Türkiye'de kaç para? Gördüğünüz gibi her yerdeyiz. Burada böyle hem döner yapan hem de baklava satan bir standımız var. Orada da kafe kısmı var, 1453. Böyle bir çikolata satıyorlar. Burada ne var? Cheers diyor. Burada bir alkol var.
You maybe want to try a chocolate?
Can I try?
Yes.
Oh, thank you. Deneyebiliyormuşuz. Deneyeyim. Likörlü çikolata bunlar. O gördüğünüz de likördü. Bunu böyle kırıyorsunuz, patlatıyorsunuz, çikolatanın içine akıyor. Ve 3,95 euro. Denediğim çikolata da çok güzeldi. Böyle ben denediğim çikolatayı almak istedim. 4 tanesine 3,5 euro verdim. Bu da başka bir peynirci. Böyle paket paket satıyorlar burada. Daha iyi fiyat söyleyebilmem için. 1 kilosu 11,95 euro. Şu şekilde almak isterseniz şöyle büyük bir dilim 8,90 euro. Şöyle daha küçük bir şey almak isterseniz 5,90 euro. Ama bunların renkleri farklı farklı. Bir tık eski bu mesela. Daha tuzlu oluyor diğerlerine göre. Farklı farklı çeşit çeşit bir pakette toplanmış 14,95 euro. Yani gelip burada turist olarak takılıp buraları gezdikten sonra yemek yemek için inanılmaz güzel bir rota. Ama her şey 8, 9, 10 euro falan yemekler. O yüzden ufak tefek ucuz şeyler aldık. Çikolata mukulata. Onun haricinde bir şey yiyemedik. Çünkü 8-9 euro vermek istemiyorum bir tane dürüme. Size bir tane heykel göstermek istiyorum. Burada Hollanda'da bu heykel ilk konulduğunda bu alana, bu caddeye büyük olaylar olmuştu. Halk böyle protesto falan etmişti. Nasıl bu heykeli buraya koyarsınız, bu ahlaksız şeyi buraya nasıl koyarsınız diye tepkiler gelmişti. Ama tabii muallak yani elinde tuttuğu bir çiçek mi yoksa bir tıkaç mı? Bu konuda çok herkesin farklı farklı fikirleri var. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Sizce Noel Baba'nın elinde tuttuğu şey ne? Hemen yorumlara yazın.
Size de göstereyim. Şöyle bir heykel. Bu Noel Baba. Bazıları elinde çam ağacı tuttuğunu söylüyor. Bazıları ise bir tıkaç. Artık anladınız ne tıkaçı olduğunu. Öyle bir şey tuttuğunu söylüyorlar. Tam olarak caddenin ortasında böyle bir heykel bulunuyor. Rotterdam'a geldiğinizde muhakkak uğramanız gereken bir diğer noktadayım. Küp evlerdeyim. Artık zaten Rotterdam'la özdeşleşmiş durumda. İçeriye girebiliriz. İçeriye girmek serbest. Hatta bir tane evin içini ziyaret etmek de serbest. Orayı müzeye çevirmişler. Belli bir ücret karşılığında girebiliyorsunuz. Bu alana girdiğiniz gibi nereden yürümeniz gerektiğini böyle gösteriyorlar. Burada bu gördüğünüz evlerden 40 adet bulunuyor ve her birinde bir yaşam var. Bazılarını satılığa çıkarmışlar, bazılarının ise içine girip bakabiliyorsunuz müzeye dönüştürüldükleri için. 3 euro vermeniz gerekiyor ve ben merak ettiğim için tabii ki girip bakacağım. Bunları yaparken şuna dikkat etmişler. Bir tanesi bir ağacı temsil etsin. Böyle toplu olarak 40 adete yukarıdan baktığınızda ise bir orman efekti versin istemişler. Tasarımı ona göre yapmışlar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şehri böyle canlandırmak, renklendirmek için böyle değişik bir mimari yapılmış. O zaman gelin gidip içeriye bakalım, çok merak ediyorum. Aynen, girişler buradan yapılıyor. 3 euro vererek içeriye girebiliyorsunuz. İlk katta bir ödeme yapacağız şimdi. 3 euroyu giriş katta ödüyorsunuz. Hello.
Hello.
Bu ödediğinize dair verilen bir bilet. Sağ tarafta sizi mutfak karşılıyor. Evi ben yamuk olur falan sanıyordum ama evde hiçbir yamukluk yok bu arada. İçeride böyle yamuk yumuk olmuyorsunuz. Ben öyle bir şey bekledim ya. Çok düz mantık. Burada böyle bir masa, piyano masa gibi bir şey koymuşlar. Mutfakları bu şekilde böyle göstermelik olsun diye koymuşlar. Bulaşık makinesini buraya koymuşlar, fırını buraya koymuşlar. Mikrodalga, her şey var ve her şey sığıyor gördüğünüz gibi. Bu alansa bileti aldığımız alan aslında salon alanı, mutfağın olduğu salon alanı. Koltukları da bu şekilde ters V şeklinde koymuşlar. Diğer kata çıkıyorum ve merdivenlerin dikliğine bakar mısınız? İnmek bayağı zor. Çok dik. Bekliyorum çünkü tek kişi geçebilir. Hello.
Really hot.
Hollanda merdivenleri çok dik ya, evlerdeki merdivenler ve gördüğünüz gibi sadece bir kişi geçebiliyor içeride. Şuradan geldim. Bu odadan giriyorsunuz. Bu oda arkaya doğru devam ediyor ve diğer kapısı da buradan çıkıyor. Yani burası bir ebeveyn odası. Burada böyle kitapları, eşyaları koyuyorsunuz. Burası çalışma masasının olduğu yer. Burada böyle vitrin var, kitapları koyabildiğiniz. Hemen ilerlediğinizde ise evet, yatağın olduğu bölgeye geliyorsunuz ve o kadar havadar olacağını tahmin etmiyordum ama gayet klostrofobik bekliyordum ben biraz ama gayet de şey yani geniş. Göstereyim.
Bayağı geniş. Yani anladınız değil mi? Merdivenden çıktınız, bu kapıdan girdiniz, arkaya dolaştınız ve diğer kapıdan çıkıyorsunuz ikinci katta. Şurası banyo olarak kullanılıyor sanırım ama evet, banyo olarak kullanılıyor ama içerisi biraz dağınık, o yüzden girmeyeceğim. Ve üçüncü kata çıkıyorum. Şöyle üçüncü katta daha küçük bir merdiven var. Her yeri camdan olduğu için çok fazla güneş alıyor. O yüzden klima koymuşlar. Evet, üçüncü kat, en üst kat biraz küçük. Şöyle göstereyim. Buradan çıktığınız gibi sadece şurası var. Bir de ufak tefek dolaplar var. Diğer evlerin çatıları burada. Hepsi aynı tasarıma sahip bu arada. Üçüncü kat bana çok kullanışlı gelmedi. Belki bir perdeyle kapatılırsa güneş almaz çünkü çok fazla güneş geliyor. Belki bir çocuk yatağı falan. Bilemedim. Burası çok kullanışlı. Ama eğer mesela iki kişi kalıyorsanız karı koca, aşağısı yatak odası çok kullanışlı. Üst katı da böyle hobi odasına falan çevirebilirsiniz. Zaten hemen giriş katında bileti aldığımız kısımda da salon vardı. Salon da çok kullanışlı. Enteresan bir deneyim. Burada yaşıyor olmak enteresan bir deneyim. Acaba Airbnb'de veriyorlar mı kiraya? Kesin veriyorlardır. Ve ben bu evlerin çok pahalı olduğunu duymuştum. Bu şekilde bir tasarım. Diyorum artık gezimiz bitti. Yani güzel bir deneyimdi benim için çünkü enteresan bir mimari. Hiç böyle bir mimaride daha önce oturum bulunmamıştım. Her şey yamuk yumuk sanıyordum ama gördüğünüz her şey çok düzgün, çok güzel planlanmış şekildeydi. Artık çıkışımı yapıyorum. 3 euroya buraya gelebilirsiniz ve bence gelin, girin, değişiklik olur için. Bu videoyu artık bu satranç takımının önünde bitiriyorum. Hemen küp evlerin orta bahçesinde böyle bir satranç takımı var ve insanlar gelip burada satranç oynuyorlar. Ben oynamayacağım ama videoyu burada bitireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoların devamı için videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Diğer videoda görüşürüz.